Hoş geldiniz yarışmamıza.
Hoş bulduk.
Adınız?
Ece.
Soyadınız?
Akpınar.
Yarışmamızın kurallarını kurallar gereği hatır- hatırlatmak zorundayım.
Gerek yok.
Hazır mısınız? Duydunuz zilin sesini. <laughs> O iki kelimeyi asla kullanmayacaksınız.
Peki.
Evet ve hayır kelimelerini.
Peki.
Evet ve hayır kelimelerini asla kullanmayacaksınız. Doğru mudur?
Haklısınız. Doğrudur.
Kafa sallamıyoruz. Kelime tekrarı yapmıyoruz.
Tabii ki.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Evet, sizi tanımak istiyorum.
Bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Ee, mesela şu an e, eğer yaparsam sayılmıyor değil mi?
Sayılıyor. Yarışmamız başladı.
Ee, mesela örneğin e, ben hani sizin cevap verdiğinizde ben size hani e, cevabımı verdikten sonra kafamı sallarsam o yanıyor muyum?
Konuşma esnasında vücut dilimizi bu şekilde kullanabiliriz ama sadece şöyle kafa sallayarak cevap vermeyeceğiz.
Ha tamam. Tamam, haklısınız.
Anladınız değil mi?
Anladım.
Teşekkür ederim. Sizi tanımak istiyorum. Kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Adım Ece.
Ece Hanım.
Soy, e, soyadım Akpınar.
Akpınar.
Evet.
Bitti.
Dan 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 dan.
<laughs>
Böyle bir evet.